Herkese merhaba arkadaşlar. İblis İdris gerçekten şeytani bir plan yaparak Nana'yı öldürmek istiyor. İdris Nana'yı öldürdükten sonra Yusuf'u öldüreceğini de söyledi. İdris Yaman'ın son nefesine kadar acı çekmesini istiyor. Ama İblis İdris Yaman'ı çok hafife alıyor. Hepimiz Aslan Yaman'ın o zinciri kıracağını ve Nana'yı kurtaracağını çok iyi biliyoruz. Yaman İdris'i bir an önce yakalamalı. İdris artık kendisini bekleyen cehennem zebanilerine kavuşmalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana buzun eridiğini görünce Yaman ile vedalaşmak istedi. Nana o anda bile Yusuf'u düşünüyordu. Hatta Yaman'ın kendisini suçlamaması için elinden geleni de yapacak. Nana Yaman'a hiç pişman olmadığını ve Yaman'ın üzülmemesini söylüyor. Yaman Nana ile konuşmaya devam ederek yaşadığından emin olmaya çalışacak. Yaman bir yandan da bağlı olduğu zincirden kurtulmaya çalışacak. Yaman Nana'ya seslenecek ama Nana Yaman'a cevap vermeyecek. İşte o anda Yaman İdris'in bugüne kadar yaptığı tüm kötülükleri hatırlayarak öfkesini arttıracak. Yaman öfkesinden aldığı güçle zinciri koparmayı başaracak. Yaman Nana'yı kurtaracak ama Yaman Nana'yı baygın halde bulacak. Elbette Nana ölmeyecek. Nana'yı kurtarıp kahraman olmak isteyen Nedim ise avcunu yalayacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.